Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir sütlü tatlı yapacağım arkadaşlar. Meyveli, sütlü, güzel, çok şık görünen, çok da lezzetli, çok da kolay bir tatlı yapacağım size. Burada 1 litre sütüm var. 2 yemek kaşığı nişastam var. Az bir tereyağım var, bir yemek tatlı kaşığı kadar. 2 tane kivim var, 2 tane mandalinam var, bir su bardağı şekerim var. Böyle 5-6 tane çileğim var. 4 yemek kaşığı unum var. Bunların hepsini şimdi karıştıracağım. Bir de şekerli vanilim var arkadaşlar. Hepsini bir sütlü tatlı yapacağız. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Destek vermek isterseniz abone olmanız, yorum yazmanız, beğeni yapmanız yeterlidir. Hiçbir ücretli değil arkadaşlar. Ücretli olmadığını her zaman söylüyoruz ama yapacak da bir şey yok. Bazıları soruyor ücretli mi diye. O yüzden söylemek zorunda kalıyorum. Ücretli değiller, abone olabilirsiniz. Destek vermek isterseniz çok teşekkür ederim destek verdiğiniz için. Destekte olmak isterseniz abone olursunuz. Destek vermiş olursunuz o zaman. Bir de arkadaşlar yani sadece destek istiyoruz. Bir şey istemiyorum. Bunlar da çok basit. Videoyu izlerken sonuna bırakmadan videoyu yarıya kadar geldiğiniz zaman abone olabilirsiniz. Beğeniniz yapabilirsiniz. Sadece yorumunuzu sonunda bırakabilirsiniz arkadaşlar. Sonra sonunda bırakırsanız unutuluyor. Unutulmasın. Destek verin ki biz de mutlu yolumuza devam edelim arkadaşlar. Destekleriniz için de çok teşekkür ediyorum. Herkese de çok dua ediyorum. Allah razı olsun herkesten. Herkesin de eline sağlık. Şimdi yemeğimize geçelim. Tatlımıza geçelim arkadaşlar. Bunları doğrayayım ben. Meyvelerimizi doğrayacağız. Bunları halka halka doğrayacağız arkadaşlar. Bu şekil. Çok güzel oluyor. Çocuklar çok seviyor sütlü tatlıları. O yüzden sütlü tatlı yapıyoruz çoğunlukla. Arkadaşlar lütfen sevdiklerinizden paylaşın, tavsiye edin. Sosyal medyalarınızda paylaşın. Bunları da aynı şekilde doğruyoruz. Yuvarlak şekilde.
Arkadaşlar destek verelim ki hiç kimsenin hayali yarım kalmasın. Hiç kimsenin emeği boşa gitmesin. O yüzden destek olalım. Ben yemek yapmayı çok seviyorum arkadaşlar. Mutfağı çok seviyorum. Mutfakta vakit geçirmeyi çok seviyorum. Bilmiyorum. Elimden geleni yapıyorum arkadaşlar. Sizden de paylaşmak istiyorum. Görmek istediğiniz yemekler, tatlılar olursa onları da yazabilirsiniz. Onları da yaparım. Sizin istediklerinizi de yaparım. Sizin tavsiyenizi de uyarım. Bunları da bu şekilde doğruyoruz. Mandalina da biraz hassas. O yüzden çok dikkatli doğramamız lazım. Ezmeden. Bunları da bu şekil. Arkadaşlar meyvelerimizi doğradık. Şimdi borcamımı aldım. Borcamın içine böyle su koydum arkadaşlar. Her tarafı ıslansın. Çünkü tatlımız yapışmasın. Bunu şimdi dökeyim ben. Dizmeye devam edelim meyvelerimizi. Bir tane kivi, bir tane mandalina gelecek şekilde dizelim. Şimdi de çileklerimizi dizelim. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Çok şık gözüküyor bu tatlı. O yüzden herkese tavsiye ediyorum.
Çocuklarınızın doğum günlerinde, özel günlerinde, derslerinde başarılı geldiği zaman yazılarında yapabilirsiniz. Ortasında bu şekil koyunca, şunu da ortasına şu çileğe sıkıştırınca çok güzel oluyor. Şimdi arkadaşlar tatlımıza geçelim. Sosuna geçelim. Arkadaşlar ocağa geldik. Ocağın altını yaktım. 1 litre sütümü de tencereme aldım. Şimdi şekerimi koyuyorum bir bardak. Bismillahirrahmanirrahim. 4 bardak unumu koyuyorum. 2 bardak 4 kaşık un pardon. 2 kaşık da nişasta. Yanlışlık olmasın. Şimdi iyice karıştırıyoruz. Yanlış söyleyip de kadınların muhallebisi iyice mahvolmasın. Çünkü 4 bardak un çok. 1 litre süte. İyice böyle karıştırıyoruz. Karıştırıyoruz. Katılaşmaya başladı arkadaşlar. Videolarımı ben tek çekiyorum. O yüzden bazı hatalarım olabilir. Kusura bakmayın. Hatamız da varsa görmemezlikten gelin arkadaşlar. Tabii ki ciddi hatalarımız varsa orada da uyarabilirsiniz. Eleştiriye açayım arkadaşlar. Ama bazen oluyor işte kaşık diyeceğine bardak diyoruz ama çok şükür ki fark edip geri dönebiliyoruz. O yüzden de şimdiden de herkesten özür dilerim. Belki özür dileyecek çok da bir şey yok ama olsun. Hatamız da olmasın. Doğru tarif verelim arkadaşlar. Çünkü hiç bilmeyenler var. Şimdi bilenler der ha, nasıl olabilir yani 1 litre süte 4 bardak un, ama bilmeyen kullanabilir. Olmaz. Bu sefer de yazık olur arkadaşlar. O yüzden de yani çok da hatalarımıza takılmayın lütfen. O yüzden işte katılaşmaya başladı. Çok güzel oluyor bu da. Tereyağı koyacağım buna şimdi birazdan. Vanilyasını koyacağım. Hatta vanilyasını koyuyorum. Bakın kaynamaya başladı bile. Altını kısıyorum biraz.
Tereyağını da alıyorum. Tereyağının kaynasın. İpek gibi oldu arkadaşlar. Çok güzel oldu. Ah annem ah. Rahmetli annem bunu yapardı. Biz çok severdik bunu kahvaltılara. Daha önceden de söylemiştim. Benim çocuklarıma da yapardı yaylaya gidince. Büyük oğlum çok seviyor. Hep böyle aklına gelince anneannem yaptığı gibi yap der. Ama biz o zaman muhallebi demiyorduk. Malez diyorduk. Malezi de çok seviyorduk. Hafif de dibine yakıyorduk. Aynı kazan gibi. Çok güzel oluyordu. Çok lezzetli oluyordu. Şimdi muhallebi oldu. Tavuk göğsü oldular. Hep isimleri oldu. O zaman öyleydi. Arkadaşlar bakın kaynıyor. Destek vermeyi unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum yazmayı da lütfen unutmayalım. Desteğinizi verin arkadaşlar. Desteğinizi bekliyorum. Destek verenlere de çok teşekkür ediyorum. Şimdi bunu altını kapatıyorum. Bakın ne güzel kaynıyor. Altını tamamen kapatıyorum şimdi. Masaya geldik. Tatlımızı şimdi döküyoruz tepsimize. Her tarafına güzel yayacağız. Eşit şekilde olsun. Böyle masaya 2-3 kere vuruyoruz. Buzdolabına kaldırıyorum arkadaşlar. Sonradan 4-5 saat sonra durması gerekiyor. 4-5 saat sonra tekrar çıkaracağım. Tekrar yayınımıza, görüntümüze devam edeceğiz.
Arkadaşlar tatlımızı çıkardım. Tam 3 saat beklettim dolapta. Güzelce soğudu. Üzerine de Hindistan cevizi attım. Böyle kenarlardan böyle borcamdan ayırıyoruz elimizden ki daha kolay çıkaralım diye. Bakın ayrılıyor zaten. İyice donmuş, soğumuş. İnşallah güzel de tepsiden de ayrılacak. Şimdi bunun üzerine böyle bir tabak koyuyorum. Tabakla beraber çeviriyorum. Arkadaşlar tatlımızı çevirdik. Bakın ne güzel kendiliğinden ayrıldı zaten. Çıkarıyoruz. Mis gibi de gözüktü. Çok güzel oldu arkadaşlar. Bir de keseyim isterseniz. Şöyle şuradan keseyim. Şöyle ufak bir dilim keseyim. Bakın ne güzel dondu. Çok güzel oldu arkadaşlar. Herkese de tavsiye ediyorum. Çok basit, çok kolay, çok da şık bir pasta. Misafirleriniz için çok güzel, çocuklarınız için. Herkese tavsiye ediyorum. Kanalıma abone olursanız, beğeni yaparsanız, yorumlarınızı da yazarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Herkese Allah'a emanet ediyorum. Allah'a ısmarladık.